Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel modelin yapımını göstereceğim. Yakından bakalım modelimize. Yapımı çok kolay ve gösterişli bir model oldu. Her sırasını adım adım anlatıyorum. Benimle birlikte kolaylıkla örebilir, bu muhteşem modele sahip olabilirsiniz. Çeyizlerinize koyabilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Gündelik kullanıma uygun bir model. Arkasını da çevireyim. Arkası da bu şekilde gayet düzgün duruyor, güzel duruyor. Her iki tarafı da güzel. Ve ben diğer rengini göstermek istiyorum hemen. Pudra renk örmüştüm. Bu da çok güzel oldu eminim. Her rengi çok güzel olacaktır. Bu şekilde. Böyle. Ve uzun modelimi göstermek istiyorum. Yapımı kanalımda mevcut ve çok kolay yapımı. Kendinden kulplu. İkili bir takım örebilirsiniz. Evet, modelim bu şekilde. Hemen kesesini de göstereyim böyle. Kesesini de örmüştüm. Ve tığ olarak da böyle iki milim tığ kullanıyorum. Bu tığdan almanızı öneriyorum. Tığınızı değiştirmek istiyorsanız bir kere alırsınız, ömür boyu kullanırsınız Allah'ın izniyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. iki milim tığ kullanıyorum. dört tane zincir yapalım. bir, dört tane zincir yaptım. En alttan ikinci zincire buraya batıyorum. Şöyle küçük bir halkam oluştu. Ardından bir zincir yapıp bu halkanın boşluğuna fıstık yapıp kapatalım. Böyle kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar bu noktaya fıstık yapıp kapatalım. Bir zincir yaptım.
Aynı işleme devam edelim. Üst üste fıstıklar yapmaya devam edelim. Evet, bu şekilde yirmi bir tane kapalı fıstığın olması gerekiyor. yirmi bir tane sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ve yirmi bir tane. yirmi bir tane. Şimdi buradan tığımı geçiriyorum. Renkli ipimi alıyorum. yirmi ikinci yapıyorum. Bir zincir yapalım. yirmi ikinci yapalım buraya. yirmi ikinci yapıyorum açık olarak ve bir tane batılacak yer atlayıp diğerini yapıyorum. Beyaz ipi de aradan yürütüyorum böyle. Bir tane batılacak yer atlayıp hemen diğerine yapıyorum. Bu şekilde tığımda iki tane var. İkisini kapatıyorum. İki tane renklimi kapattım. Bir zincir yapıyorum. Tekrar bu noktaya bir tane yapıyorum. Bırakıyorum. Beyazı alıyorum. Yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde bir beyaz ve bir renkli ikisini kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Şöyle e, yürüttüğüm ipi de hafif asılıyorum, ipime zarar, zarar vermeden. Şimdi renkli ipimi alıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane ve yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde iki tane renkli ipimi kapatıyorum. Ardından bir zincir. Tekrar buraya renkli yapıyorum. Bırakıp beyazı alıyorum. Hafif asılıp şöyle yan tarafa da beyazlı yapıyorum. Bir beyaz bir renkli, ikisini kapatıyorum, bir zincir. Evet, şöyle bir görüntümüz var. Devam edelim. Tekrar renkli ipimi hafif asılıp o şekilde alıyorum. Bir zincir yapıp buraya bir tane ve yan tarafa yapıyorum.
İki tane renklimi kapatıyorum. Bir zincir, tekrar renkli ipimle yapıyorum. Kiremit rengi ve beyazı alıyorum, hafif böyle asılıp yan tarafa da beyazla yapıyorum. Bir beyaz, bir renkli, ikisini kapatıyorum. Bir zincir, tekrar renkli ipimi hafif asılıp alıyorum. Aynı işlemleri devam ediyorum. Buraya bir tane, yan tarafa iki tane renkli ipimi kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya bir tane bırakıp beyazı alıyorum. Hafif asılıp alıyorum. Bir beyaz, bir renkli, ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, bu şekilde devam edecek. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapalım. Renkliyi alıyorum. Bir kere daha yapalım. Buraya bir tane, yan tarafa yapıyorum. İki tane renkliyi kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane bırakıp beyazı alıyorum. Hafif asılıp yan tarafa da beyazlı yapıyorum. Bir beyaz, bir renkli, ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, bu şekilde aynı işlemi uygulayarak sıramızın sonuna gelelim. Evet, sıra sonuna gelmek üzereyiz. Sıra sonunu birlikte yapalım. Bu sıramız renkli olarak e, ağırlıklı yatay fıstıklar. Renkli ağırlıklı. Şimdi ikinci sıramızda beyaz fıstıklar ağırlıklı olacak. Şimdi sıra sonunu birlikte yapalım. Buraya bir tane bırakıp beyazı alıyorum. Mutlaka hafif asılmamı yapıyorum. Buraya halkanın içine yapıyoruz, boşluğa yapıyoruz. Bir beyaz, bir renkli, ikisini kapatıyorum. Ardından bir zincir. Şimdi dönelim. Buradaki renkli ipimi de bir üst sıraya bu şekilde çıkarıyorum. Döndük, asılıyoruz ve bir üst sıraya çıkarıyoruz. Şimdi devam edelim. Buradaki renkli ipimi de alarak buraya fıstık yapıyorum.
Fıstığı kapattım. Bir zincir yapıyorum. Tekrar yapıyorum. Bu ikinci sıramız böyle ve bıraktım. Renkli ipimi alıyorum. Buradaki yere yapıyorum, yani yan tarafa. Bu şekilde tığımda bir renkli bir beyaz, ikisini kapatıyorum. Ardından bir zincir. Tekrar beyaz ipimi alıyorum, hafif asılıp bir zincir yaptım. Buraya bir tane renkli ip aradan yürütüyoruz. Yan tarafa yapıyorum. İki tane beyazı kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya bir tane bırakıp renkliyi alıyorum, hafif asılıp yan tarafa da renkli yapıyorum. Bir renkli, bir beyaz, ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, bu şekilde modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Tekrar beyaz ipi hafif asılıp alıyorum. Bir zincir. Buraya bir tane, yan tarafa iki tane beyazı kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar bir tane beyaz yapıyorum. Bırakıp renkli ipimi hafif asılıp alıyorum. Yan tarafa da beyazlı yapıyorum. Bir renkli, bir beyaz, ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar beyaz ipi hafif asılıp alıyorum. Buraya bir tane ve yan tarafa iki tane beyazı kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane bırakıp renkliyi alıyorum, hafif asılıp bir renkli, bir beyaz, ikisini kapatıyorum, bir zincir. Evet, bu şekilde devam edecek modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Tekrar beyazı hafif asılıp alıyorum. Bir kere daha yapalım.
Buraya bir tane, yan tarafa iki tane beyazı kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane bırakıp renkli ipimi hafif asılıp alıyorum. Buraya da renkli ipimle yapıyorum. dört sefer sarıyorum fıstıkları. Bir renkli ve bir beyaz, ikisini kapatıyorum. Bir zincir yapıp tekrar beyaz ipi alıyorum. Evet, aynı işlemlere devam ederek sıramızın sonuna gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyim. İki sıramızı ördük ve artık kendini tekrar eden bir model olacak. Şimdi ise buradaki sıramızı öreceğiz. Yatay fıstıkların renkli olduğu kısmı öreceğiz. İlk önce sıra sonunu yapalım birlikte. Buraya bir tane yapıyorum. Sıra sonunu yapalım. Bir üst sıraya geçelim. İki tane beyazı sıranın sonunda kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Renkli ipimi de yine yukarıya bu şekilde alıyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Bir tane fıstığı yapıp kapatıyorum. Renkli ipimi de böyle alıp da yapıyorum. Şimdi bir zincirimi yapıp renkli ipimi alıyorum. Tekrar bir zincir yaptım. Buraya bir tane ve beyaz ipi yürütüyoruz. Yan tarafa iki tane renkliye kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya bir tane bırakıp beyazı alıyorum. Yan tarafa da beyazla yapıyorum. Bir beyaz, bir renkli, ikisini kapatıyorum. Böyle. Ardından bir zincir, renkli ipimi alıyorum. Hafif asılıp buraya bir tane ve yan tarafa iki tane renkliyi kapatıyorum. Bir zincir, tekrar bir tane renkli bırakıp beyazı hafif asılıp alıyorum yan tarafa. Bir beyaz, bir renkli, ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, şöyle bir görüntümüz var. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı zaten. Tekrar renkli ipimi alıyorum.
Buraya bir ve yan tarafa iki tane renkli ipi kapatıyorum. Bir zincir, buraya bir tane yapıyorum. Bırakıp beyazı hafif astılıp aldım. Yan tarafa da beyaz yapıyorum. Bir beyaz, bir renkli fıstığı ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Evet, umarım anlaşılmıştır. Bu şekilde devam edecek. Bir zincir, bir kere daha yapalım. Buraya bir tane, yan tarafa iki tane renkli fıstığı kapatıyorum. Buraya bir tane yapıp beyazı hafif astılıp alıyorum ki aradaki ipler gözükmesin. Bir beyaz, bir renkli ikisini kapatıyorum, bir zincir. Evet, bu şekilde devam edecek. Yani bu sırayı yaptık. Ee, bir üst sırada beyaz yatay fıstıkların olduğu sırayı yapacağız. Bu şekilde devam edecek. Aynı şekilde örülmeye. İki sırada bir kendini tekrar edilen, eden bir model. Renkliyi ördükten sonra buradaki kısmı örüyoruz. Beyaz yatay fıstıkların olduğu kısmı örüyoruz. Bu şekilde modelimizi örmeye devam edelim. İstediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar örelim. Evet, ben bir kere daha yeni başlayanlar için üst sıraya geçmeyi göstereceğim. Videoyu geriye sarıp tekrardan bakabilirsiniz. Bir kere daha göstereyim kısa bir şekilde yeni başlayanlar için. Buraya bir tane sıra sonunu yapıyorum şu an. Bir beyaz, bir renkli ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Renkli ipimi asılıp yukarı sıraya çıkardım. Böyle fıstığı böyle yapıyorum. Renkli ipimi de alıp o şekilde yapıyorum. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar yapıyorum. Yani bu sıranın aynısını yapıyoruz. Bir alt sıranın yatay fıstıkların beyaz olduğu sırayı yapıyoruz. Bıraktım. Şöyle bir görüntüm var. Yan tarafa renkliyle yapıyorum. Bir renkli, bir beyaz, ikisini kapatıyorum. Bir zincir, tekrar beyazı hafif astırıp alıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane ve yan tarafa ikisini kapatıyorum.
Buraya bir tane bırakıp renkli ipimi alıyorum. Yan tarafa da renkli yapıyorum. Bir renkli bir beyaz, ikisini kapatıyorum. Evet, bu şekilde bir üst sırayı göstermiş oldum. Aynısını tekrar edecek dediğim gibi videoyu geriye sarıp bakabilirsiniz. Bu sırayı yaptık. Sonra ise renkli kısım beyaz renkli beyaz renkli diye devam edecek. Şimdi örelim ve kenar oyasına geçelim. Evet, ben bu şekilde örmeye devam ettim ve yirmi sıra ördüm. yirmiye yirmi eninde ve boyunda oldu. Hemen şuradan saymak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi sıra ördüm. Bu şekilde benim için boyutu ideal oldu. Şimdi kenar oyasını da yapınca daha da modelimiz büyüyecek. Şöyle göstereyim yakından. Arkasını da çevireyim. Arkası da bu şekilde. Gayet düzgün duruyor. Şimdi kenarını da yapınca daha da enli olacak modelimiz. İlk önce şu renkli ipimizi buraya böyle bir zincirle sabitleyip keselim. Ve sonrasında ise beyaz ipimle devam edeceğim. Sizler renkli de yapabilirsiniz. Bu arada kenar oyasını hemen şu renkli ipimi çıkarmak istiyorum. Evet, renkli ipimi çıkardım. Şimdi beyaz yapacağım. Güzel bir kenar oyası yapacağım. Dediğim gibi hem de büyük olmasını sağlayacak. Şurası köşeye gelmiştim. Hemen iki tane geri gitmek istiyorum. iki, üç, dört zincir. Arkasını çevirdim. Hemen geriye gittim. Tekrar iki, üç, dört zincir. Fıstık boyunda zincir. Buraya ilmek kaydırdım. Hemen göstermek istiyorum çünkü köşeyi de. Yine ikili kapatacağım. Fakat bir detay var, küçük bir detay. Üzerlerine fıstık yapıp kapatacağız. Bu da kenar oyası olmuş olacak. İki zincir yapıyorum. Bir tane yapıp kapattım. Bir tane daha yapıp kapatıp üzerine sabitliyorum. Bir zincir. Tekrar bu noktaya bir tane kapatmadan yan tarafa bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir, tekrar bu noktaya yapıp kapatıyorum. İki zincir, ilmek kaydırıyorum bu noktaya.
İkisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya bir tane yapıp kapatıyorum. İki zincirle buraya ilmek kaydırıyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi köşeye geldik. Köşe yapacağız ve diğer kenar, köşelerde de aynı işlemi yapacağız. Bu şekilde diğer köşelere de aynı şekilde geleceğiz ve biraz sonra yapacağımız köşeden yapalım. Unutmayalım diğer köşelere de. Şimdi buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir, tekrar bir tane daha yapıp kapatıyorum. İki tane üst üste. İki zincir, buraya ilmek kaydırıyorum. Bir zincir yapıp tekrar bu noktaya bir tane ve örmüş olduğum en son ikili kapattığım yere, yani buraya köşeye böyle ikili kapatıyorum. Bir zincir yapıp tekrar buraya fıstığını yapıp kapatıyorum. İki zincirle ilmek kaydırıyorum. Evet, diğer köşelere de bu işlemi yapmayı unutmayalım. Ve buradan devam ediyoruz. Yan kenara dönüyoruz. Buraya bir tane ve yan tarafa ikisini kapatıyorum. Böyle tekrar üzerine fıstığını yapıp kapatıyoruz. İki zincirle buraya ilmek kaydırıyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Evet, buradaki yapmış olduğumuz köşenin aynısını buraya yapmayı unutmayalım. Ve diğer köşe burası. Burayı da unutmayalım. Buraya da yapalım. Buraya da yapalım ve sıra sonuna gelelim. Sıra sonuna bir tane kala birlikte yapalım. Sıra sonu farklı olacak çünkü. Evet, tamamlayalım. Sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde kenar oyasını da tamamlamak üzereyim. Sıra sonunu birlikte yapalım. Köşelerini aynı gösterdiğim gibi yapmayı unutmayalım. Şuraları. Evet, diğer köşeyi de aynı şekilde yapalım ve sıra sonunu birlikte öreceğiz. Bu kenar oyası hem çok güzel hem de daha enli olmasını sağlıyor. Dediğim gibi büyümesini sağlıyor modelimizin. Şimdi sıra sonunda burada bir tane batılacak yer var. Burası da başlangıç fıstığı. Birlikte yapalım. Buraya bir tane. Hemen son noktayı yapıyorum buraya. İkinciyi buraya yaptım. Üçüncüyü ise başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum bu noktaya.
Bu şekilde tığımda sıra sonunda üç tane olmalı fıstık. bir, iki ve üç. Üçünü kapatıyorum. Bir zincir yapıp üzerinin fıstığını yapıp kapatıyorum. iki zincirle buraya ilmek kaydırıyorum. üç zincir yapıp bu noktaya ilmek kaydırıyorum. Bir zincirle artık ipimi kesiyorum. Evet, bu şekildeydi. Sıra sonumda böyle oldu. Hemen şuradan arkadan geçirmek istiyorum. Gizlemek istiyorum. Evet, bu şekilde harika, çok güzel bir model oldu. Kenarı ile birlikte modelimiz birbirini tamamladı. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Mutlaka örmenizi tavsiye ediyorum. Şöyle yakından da iyice bakalım. Eminim her rengi çok güzel olacaktır. Şöyle arkasını da çevireyim. Arkası da gayet düzgün duruyor. Güzel duruyor. Evet, hemen ben başka renkte örmüştüm. Onu da göstermek istiyorum. Şöyle gül kurusu örmüştüm. Bu da çok güzel oldu. Her rengi çok güzel olacaktır eminim. Böyle. Ve şöyle kesesini de göstermek istiyorum. Ve uzunluğu göstermek istiyorum. Şöyle bu gül kurusu olan uzun modelim ve eflatun olan kanalımda mevcut. İkisini takım yapabilirsiniz böyle. Aynı renk kullanarak takım yapabilirsiniz veya ayrı renkte kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Böyle yapımı kanalımda mevcut. Kolaylıkla örebilirsiniz. Hep modellerimi adım adım anlatıyorum. Kolaylıkla örebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.